Bir T V ekranlarından hepinize merhaba, günaydın, harika ve çok güzel bir gün diliyorum sizlere. Hayat Güzeldir programı artık biliyorsunuz hafta içi her gün saatler on biri gösterdiğinde Bir T V ekranlarında sizlerle birlikte yine çok değerli konuklarımın olduğu harika bir program olacak. Bugünün şöyle bir özelliği var. Bugün on bir Nisan Dünya Parkinson Günü. Ve biz de uzmanımızla birlikte Parkinson'u konuşacağız bugün. Peki do-, e, misafirimiz kim? Doktor Melek Karaçam, nöroloji uzmanı Melek Hanımcığım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler, bizler deyiz. Melek Hanımcığım, bugün Dünya Parkinson Günü. Biraz ondan başlayalım.
Evet.
on bir Nisan Dünya Parkinson Günü'nün anlamı nedir?
Evet. on bir Nisan Dünya Parkinson Hastalığı Günü aslında Parkinson hastalığı hakkında bir farkındalık yaratmaktır.
Değil mi?
Çünkü Parkinson hastalığı ilerleyici bir rahatsızlık olduğu için erken teşhisi de önemlidir.
Hı hı.
E, kişilerin bu erken semptomları fark etmesi çok önemli bizim için ve bununla doktora başvurması. O yüzden bu farkındalığı ve Parkinson hastalığında başka neler yapabiliriz'i e, konuşmak istiyoruz.
Kesinlikle. Şimdi peki o zaman e, Melek Hanımcığım şunu da tabii sormak istiyorum. Parkinson hastalığı nedir? Ekran başında belki izleyicilerimizin çok fazla bilgisi olmayabilir. Onları da aydınlatmak adına önce Parkinson hastalığını konuşalım.
Evet, evet.
Nedir Parkinson hastalığı?
Parkinson hastalığı sessiz başlangıçlı, yavaş ilerleyen, beyin hücre harabiyetiyle giden böyle nörodejeneratif dediğimiz bir rahatsızlık.
Hı hı.
Daha çok altmış yaş civarı sıklıkla başlayan, başlangıç gösteren ama yirmili otuzlu yaşlarda da genç grupta da nadiren ortaya çıkabilen bir hastalık. Bu hastalıkta bizim dopamin dediğimiz beyin hücrelerinde üretilen hareketlerimizin akıcı ve birbiriyle uyumlu hareketini sağlayan bir hormon eksikliğine bağlı.
Evet. Hmm.
Bu beynimizde substantia nigra dediğimiz özellikli bir bölgede yoğunlaşmış hücrelerce sentezleniyor ve diğer hareketlerimizi sağlayan merkezlerle bu bölgenin iletişimini sağlayan bir nörotransmitter. Burada böyle yüzde altmış, yüzde seksenlik bir kayıp olduğunda Parkinson hastalığının bulguları ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet. Anladım. Parkinson hastalığı genelde dediğimiz zaman halk arasında da bilinen titreme değil mi ellerde?
Evet.
Çok fazla titreme, herhangi bir şey tutamama, yemek yemede zorluk değil mi?
Titreme görünce evet.
E, bakımlarını karşılamakta zorluk yaşıyor hastalar.
Evet.
Genelde bizim bildiğimiz budur. Peki e, Parkinson hastalığının nedenleri neler? Yani e, neden böyle bir şey meydana gelir? Nasıl bir, evet hormon eksikliği dediniz, hormonun olmaması dediniz ama bunun, evet.
Evet. Ama bu, evet, bu hormonun e, eksikliğine neden olan tabii oradaki hücrelerin hasarlanması.
Evet.
Oradaki hücrelerin hasarlanmasına yönelik olarak tabii yaş önemli. İleri yaşta dejenerasyonla birlikte yaşlanma dediğimiz durumla alakalı yaş bir risk faktörü. Hmm. Erkeklerde daha sık görülmekte. Ee, onun dışında e, toksik maddeleri, yani tarım ilaçları bunu tetikleyici olabiliyor.
Evet.
Bunun dışında Parkinson hastalığı dışında Parkinsonizm diyoruz. Bu bulguları yaratan, Parkinson hastalığını taklit eden yine e, bu şikayetleri yaratan durumlar da var.
Hı hı.
Yani e, bazı ilaçların yan etkileri Parkinson benzeri bulgular çıkarıyor. Biz Parkinson hastalığı teşhisi koyarken bunları da ayırt etmemiz gerekiyor ki tedavimiz ona göre şekil alacak.
Çok doğru.
Ee, onun dışında yine bakır birikimi bu bölgelerde, e, beynin o bölgesinde bakır birikimi buna neden olabiliyor.
Hı hı.
E, travmalar, o bölgeyi etkileyen bir travma, herhangi bir beyin hasarı da yine e, bu dopamin dediğimiz üretimi azaltacak hasarlara neden olduğu zaman Parkinson hastalığı için bir neden.
Hı hı. Evet. Neden oluşturuyor. Peki Parkinson hastalığında genetik faktör üzerine konuşabilir miyiz? Böyle bir şey var mı, genetik faktör?
Evet, genetik faktörler de var.
Hmm.
Özellikle genç yaş grubunda genetik faktörlerin ön planda olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
O yüzden ailesinde Parkinson hastalığı olan ve e, titreme gibi şikayetleri kendinde gören kişiler özellikle bize başvuruyorlar.
Değil mi? Öykü olan. Hı hı. Ee, yaş almışlarımızda bazen evet titremeler meydana geliyor ellerinde, değil mi? Bir şey tutarken, bardak tutarken ya da yemek yerken.
Hı hı. Evet.
Peki her e, titreme e, belirtisinde buna Parkinson diyebilir miyiz?
Hayır diyemeyiz.
Diyemeyiz, değil mi?
Titremeler çeşit çeşit tabii ki nörolojide. Ee, e, tabii Parkinson hastalığı tabii sadece titremeden e, ibaret değil.
İbaret de değil. Evet.
Pa- e, erken evre Parkinson hastalığı belirtileri var.
Hı hı.
Örneğin koku duyusunu azalması, koku duyusunu almama, tek omuzda ağrı, R E M uykusu deriz biz. Uykumuz evre evredir ve rüyalar gördüğümüz evrede davranışsal bozukluklar, canlı rüya görme olayı bir belirti olarak başlayabilir, ısrar ederse şüphe edebiliriz.
Hı hı.
Kabızlık, e, tansiyon düşüklüğü, özellikle ayağa kalktığımızda ortostatik hipotansiyon deriz bu.
Aa.
Aşırı terlemeler, salya akışında artış, e, onun dışında titreme, kol bacak hareketlerinde kısıtlılık, yavaşlama, e, yüzün mimik hareketlerinde azalma, maske yüz deriz böyle ifadesizlik gelir.
Hı hı. Hı hı. Azalma. Hı hı.
E, yine kol, bacak, gövdede bir katılık olabilir.
Yürüyüş yavaş, küçük adımla sürüyerek yürürler.
Evet.
Denge bozukluğu, öne doğru eğilme zamanla postür bozukluğu gelişebiliyor.
Hmm. Evet. Peki e, tedavi yöntemlerinden bahsedersek Parkinson hastalığında tedavi yöntemleri nasıl? Hangi tedavi yöntemleri var?
Evet. Şimdi dediğim gibi hasta başvurduğu zaman tetkiklerini yapıyoruz ve biraz önce bahsettiğim pür Parkinson hastalığı dışındaki nedenleri dışladıktan sonra bu bir Parkinson hastalığı dediğimizde e, ilaç tedavileri var.
Evet.
E, toplumumuzca bilinen ağız yoluyla alınan dopaminin e, öncül maddesi olan e, bunları içeren ilaçlar var. Dopamin benzeri etki gösteren ilaçlar var. Bunun yanında e, yine e, dopamin benzeri etki yapan ama cilt altından verilen ilaçlar var. Yine e, intestinal dediğimiz bağırsak yoluyla verdiğimiz ilaçları var. Ayrıca bazı özellikleri taşıyan hastalarımızda da beyin pili olarak bilinen derin beyin stimülasyonu yöntemi var.
Hmm, beyin pili. Evet.
Bunların dışında e, geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamalarından e, özellikle iki bin on dörtten sonra artık bu yönetmelikle de resmiyet kazanmış olan yöntemlerden ozon terapi e, kullanıyoruz.
Hı hı. Değil mi? Hmm.
Parkinson hastalarında e, bu semptomların hafiflemesinde, ilerleyişini yavaşlatmakta yardımcı olduğunu gösteren çalışmalar var ve e, bizler de deneyimlerimizle görüyoruz.
Evet. Çok güzel. Ozon tedaviyi çok merak ediyorum. Onu zaten şimdi ilerleyen zamanlarda konuşacağız sizinle birlikte.
Hı hı, hı hı.
Son dönemlerde çok fazla duyuyoruz ozon tedavisini.
Evet, evet.
E, sadece Parkinson için değil, birçok alanda da duyuyoruz. Onun bilgilerini de sizden alacağız zaten.
Evet.
Şeyi merak ediyorum Melek Hanımcığım. Peki yapılan bu tedavilerle Parkinson hastalığını tamamen ortadan kaldırabilmek mümkün mü? Yoksa sadece hastalığın seyrini mi yavaşlatmış oluyoruz?
Evet, evet, haklısınız. E, yani maalesef e, şu anda Parkinson hastalığını durduran bir, tamamen durduran bir e, ilaç tedavisi, bir tedavi yöntemi yok.
Yok, değil mi?
E, Parkinson'da dediğim gibi amacımız semptomların tedavisi şeklinde gidiyor ve e, semptomları ne kadar geciktirirsek ilerleyişi hastanın yaşam kalitesini artırmış oluyoruz.
Hı hı.
Hastanın yaşam kalitesiyle birlikte yakınlarının ve ona bakımla ilgilenenlerin de yaşam kalitesi artmış oluyor. Biz Parkinson hastalarında özellikle e, egzersiz, hareket, e, fizyoterapi öneriyoruz.
Hı hı.
Bunun çok katkısı olduğunu düşünüyoruz.
Değil mi?
Günlük olabildikten sonra en az yarım saatlik kesintisiz yürüyüşleri öneriyoruz.
Evet, zaten bakım verenler için de çok zor bir durum değil mi? Bir Parkinson hastasının bakımını yapmak e, gerçekten çok zor çünkü e, zaten normal hayatlarına da sanıyorum ki devam edemiyor değil mi Parkinson hastası?
Evet, evet. Kesinlikle.
Yani mesela araç kullanamaz diye düşünüyorum.
Yani Yani bu evresine göre tabii ki değişiklik gösterir.
Değişir.
İleri evre bir Parkinson hastasının kesinlikle hareket kısıtlılığı çok belirgin. Aynı zamanda Parkinson hastalığında Kognitif dediğim bilişsel durumun da zamanla etkilenmesi, yani kavrama, algılaması da düşebilir.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden e, sürekli destek görmesi gereken e, bir durum yaratabilir.
Destek görmesi.
Ama sonuçta e, Parkinson bir son değil diyoruz ve yani e, çözümler var, olacaktır da, birçok e, şeyler geliştirilmek üzere araştırmalar da var.
Evet. Değil. Kesinlikle. Hı hı.
E, amacımız erken fark etmek. En önemlisi o.
Evet. Peki erken teşhis konulduğu zaman e, hastalığın seyrinin değişme durumu söz konusu mu?
Hı hı.
Özellikle genç yaş grubu için soruyorum bunu.
Şimdi e, tabii ki erken e, teşhis neden önemli? Erkenden e, orada e, yapacağı yani hasara yönelik olarak da e, biz m, ilerleyici semptomları baskılamaya çalışıyoruz.
Evet.
E, bir kişinin beş yılda kötüleşmesindense bu sürecin on yıla uzaması onun yaşam kalitesi açısından oldukça önemli oluyor.
Değil mi? Evet. Evet, şimdi e, kısa bir V T R aramız olacak.
Hı hı.
Ondan sonra zaten e, sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Programımızda biliyorsunuz artık İlk Kadınlar bölümü var. Bakalım bugün İlk Kadınlar'da kim bizlerle birlikte olacak? Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İlk Dünya Güzellik Kraliçesi Keriman Halis Ece. bin dokuz yüz on üç yılında İstanbul'da doğan Keriman Halis Ece, bin dokuz yüz otuz iki yılı Dünya Güzellik Kraliçesidir. Cumhuriyet Gazetesi'nin düzenlediği Türkiye Güzellik Kraliçesi yarışmasında birinci seçilerek Türkiye'yi Dünya Güzellik Yarışması'nda temsil etmiş ve Türkiye'nin ilk dünya güzeli olmuştur. Yarışmadan iki yıl sonra soyadı kanunu çıkmıştır ve Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından Ece soyadı verilmiştir.
Evet, sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Az önce demiştiniz ki Melek Hanımcığım, ozon tedavisinin de Parkinson hastalığı üzerinde etkileri var. Çünkü ozon tedavisi yapılabiliyor demiştiniz. Şimdi biraz o zaman ozon tedavisinden bahsedelim ama Parkinson e, hastalığındaki etkilerinden bahsetmeden önce ozon tedavisinin bir açılımını yapalım.
Evet, evet. Evet.
Belki e, yine dediğim gibi izleyicilerimizden konu hakkında bilgisi olmayanlar olabilir. Ozon tedavisi nedir? Önce onu bir anlatalım.
Evet.
Buyurun lütfen.
Şimdi ozon tabii, ozon gazı hani iki yüz yıldır bilinen atmosferde, stratosfer tabakasında olan böyle zararlı ultraviyole ışınları engelleyen bir gaz.
Evet.
Doğal bir dezenfektan olarak biliniyor ve çalışmalar sonucunda bin dokuz yüz ellili yıllarda artık bir Birinci Dünya Savaşı sırasında Alman askerlerinin gangren benzeri yaralanmalarında ilk kez ozon tedavisi kullanılmış ve faydası olduğu görülmüş.
Hmm.
Sonra da birçok çalışmalar yapılmış.
iki bin on yılında İspanya'da uluslararası bir e, toplulukta bu Madrid Deklarasyonu denerek ozon terapinin faydaları ve nerelerde kullanacağı ortaya çıkmış.
Evet.
Ozon üç atomlu, e, kararsız, oksijene göre kararsız, e, biyolojik aktiviteleri e, daha kuvvetli ortaya çıkaran bir gaz.
Hı hı.
E, ozon gazını biz, tıbbi ozonu, e, oksijen, e, saf oksijenden e, jeneratör yardımıyla e, elde ediyoruz.
Evet.
Ve ozon e, suda, plazmada, serum fizyolojikte, bitkisel yağlarda ve oksijende çözünebilen bir gaz. Ozon ne yapıyor? Oksidasyon yapıyor. Bu ne demek? Bizim vücudumuza bir uyarı, oksidasyon vardır zaten. Antioksidan sistemi devreye sokuyor. Böyle bir etkisi var. Bunun yanında enflamasyon, vücuttaki yangıyı azaltan bir durumu var. Ağrı kesici özelliği var ve immün sistemi artırıcı özelliği var.
Çok güzel. Yani tamamen bir şifa kaynağı gibi bu anlattıklarınız çok çok güzel.
Yani çok çok güzel. Yani vücudun kendi sistemini kendi için çalıştıran, çalıştıran bir sistem.
Gerçekten. Değil mi? Aslında yenilenmesini sağlıyor ve çalışmasını sağlıyor, değil mi? Peki e, Parkinson hastalığında ozon tedavisi nasıl etkiler e, gösterir?
Evet. Yine bu antioksidan sistem ile birlikte e, tabii oksijen kanın oksijenlenmesini artırıyor.
Hı hı.
Yani şey ozon. E, ozon kanın oksijenlenmesini artırıyor.
Hı hı.
E, ozon kan içinde oksijen ve ek bazı e, başka maddeler ortaya çıkıyor. Başka maddeler damarın genişlemesini sağlayarak kanın daha fazla o bölgeye ulaşmasını sağlıyor.
Hı hı.
E, an, e, dediğim gibi immün sistemi etkiliyor. Onun dışında vücudumuzun, hücrelerimizin içinde mitokondri dediğimiz enerji santralleri var.
Hı hı.
Enerji, e, o yüzden metabolizmayı hızlandırıyor bunlar ve e, zayıflamadır. İşte onun dışında yaşlanma, anti-aging tarafı ve bunlarla birlikte Parkinson hastalığının temelindeki bazı hasarlanmalara çeşitli noktalardan e, devreye girerek e, semptomların daha hafif yaşanmasını e, sağlıyor.
Hı, evet. Hı hı.
Bunun gibi.
Evet, bayağı e, çok güzel. Bu arada e, ozon tedavisini ben denedim e, öncesinde.
Hı hı.
E, yani herhangi bir sağlık sorunu için değil ama faydalarını bildiğim için denemiştim.
Evet.
Gerçekten çok etkili. E, bir kür denedim hatta. Bir kür olmasına rağmen çok çok etkisini ben hissettim.
Evet, evet.
E, ozon tedavisini peki herkes e, alabilir mi? Kullanabilir mi?
Ozon tedavisinde bazı durumlara dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Özellikle önemsediğimiz Kan hücrelerini glikoz altı fosfat dehidrogenaz enzimimiz var.
Hı hı.
Favizm diyoruz. Yani özellikle bakla yiyip yemediklerini, bunu tolere edip edemediklerini soruyoruz.
Evet.
Basit anlamda halkla.
Evet. Bakla alerjisi olan çok insan vardır hatta, değil mi?
Evet, evet. Bu enzimin eksikliğinde görüyoruz bunu. Bu enzimin eksikliği demek hücreyi e, ok, e, oksidasyona karşı koruyamaması demek.
Hı hı.
Ozon da böyle bir etkisi olduğu için e, hemoliz dediğimiz kanamaya neden olacağı için bunu önemsiyoruz.
Evet. Evet.
Bu durumu sorguluyoruz. Bunun dışında e, aş, e, kanamaya meyilli hastalarda, lösemi hastalarında e, bunu uygulamıyoruz.
Hı hı.
E, gebelerde, hamileliklerde yani e, bunları e, uygulamıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Peki ozon tedavisi nasıl yapılır? İşlem nasıl bir işlem?
Ozon e, birden fazla yöntemi var.
Sanırım birden fazla yöntemi de var, değil mi? Hı hı. Evet.
Sistemik dediğimiz yöntem var. Bir de lokal, topikal dediğimiz dönem var. Sistemikte e, halk arasında kanın ozonlanması denilen grubu. E, burada e, kan kapalı bir steril sisteme alınıyor, ozonlanıyor tabii kişinin e, gerektiği ve hastalığına uygun şekilde ve tekrar kendisine kapalı sistemden geri veriliyor.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında yine kanın ozonlanıp kas içine uygulanması şeklinde mikro otohemoterapi diyoruz.
Evet. Hı hı.
E, serum fizyolojinin ozonlanarak verilmesi var. Bazıları kanla istemiyor.
Hı hı.
Bir de rektal insüflasyon denilen e, anal bölgeden rektal kısma verilerek yine sistemik etki sağlanıyor. Onun dışında eklem içine, disk içine, e, cilt içine uygulamalar var.
Hı hı.
Özellikle diyabetik yaralar, damar problemiyle gelişen e, yaralarda, cilt yaralarında torbalama dediğimiz torba içinden oksijeni, şey ozonu uygulayarak tedaviyi sağlıyoruz.
Evet, çok güzel. Peki e, başka, yani Parkinson dışında başka hangi hastalıkların tedavisinde ozon tedavisi kullanılabilir?
Ee, özellikle kas iskelet sistemine yönelik ağrılarda, enfeksiyonlarda, evet, fibromiyaljide, eklem ağrılarında, diskopati ağrılarında, e, baş ağrıları, migrende, evet, kullanılabiliyor.
Hmm, mesela sırt ağrıları, fibromiyalji. Fibromiyalji çok kötü. <laughs> Evet. Migrende etkisi var mı? Aa, çok güzel.
Onun dışında enfeksiyonlarda, e, böyle artrit dediğimiz grup, romatolojik hastalıklarda, otoimmün hastalıkların yarattığı ağrılarda, bağışıklık sistemini desteklemek amaçlı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yine dolaşım bozukluğu ile ilgili periferik arter dediğimiz e, top, atar damarlara bağlı, dolaşım bozukluğuna bağlı durumlarda, onların hasarladığı durumlarda yine uygulayabiliyoruz.
Peki ozon tedavisi kür olarak ne kadar alınması lazım? Yani bir seferlik bir tedavi mi, birden fazla mı, ne kadar zamanda bir yapılmalı ve oranları var mıdır?
Yani on on iki seansla başlıyoruz.
Hı hı.
on on iki seans ve devamında idamesi konusunda da aralıklı verilebilir. Ama tabii ki hastanın hastalığı, durumu ve ne için aldığı önemli.
Hı hı.
E, tabii tabii sağlıklı insanlar yaptırabilir.
Ama sağlıklı insanlar da yaptırabilir değil mi bu arada? Hı hı.
Enerji verici, zayıflatıcı özelliği var.
Değil mi?
Uykuyu düzenleyici özelliği var.
Evet.
E, o yüzden sağlıklı insanlarda da öneriyoruz.
Ben şöyle bir etki hissetmiştim. Onu paylaşmak istiyorum Melek Hanımcığım.
Hı hı.
Ozon tedavisinden sonrasında sanki böyle hani çok yüksek bir yere çıkarsınız ve çok yoğun bir oksijen alırsınız ve uykunuz gelir, sürekli esnersiniz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle bir durum yaşadım ben sonrasında ve o gün çok güzel uyudum.
Kesinlikle onu, onu yaşar.
Onu hatırlıyorum.
Evet, çok güzel uyuduklarını, çok dinç kaldıklarını, enerjik hissettiklerini ifade ederler.
Evet, sabah çok enerjik hissettim kendimi ve bir süre o şekildeydi gerçekten. Çok güzeldi.
Evet, evet.
E, o yüzden ozon tedavisi bence çok güzel bir şey. E, sağlıklı insanlar da bence yaptırabilir.
Güzel.
Çünkü bağışıklık sistemi içinde anlattığınız gibi etkili. Vücut direnci, işte eklem ağrıları, bunlara da çok faydası var.
Evet.
Peki e, akupunktura geçelim mi birazcık?
Hı hı.
Akupunkturdan da bilgiler verelim. Sizi bulmuşken ben birçok soru size yöneltmek istiyorum.
Evet. <laughs>
Şimdi akupunktur da zaten çok uzun yıllardan beri e, çok fazla duyduğumuz bir yöntem değil mi? Bir tedavi yöntemi diyebilir miyiz akupunktur için?
Tabii yani e, Uzak Doğu'da özellikle bunun yaklaşık altı yıl eğitimi veriliyor yani.
Değil mi? Hı hı, hı hı.
E, hani Batı tıbbı yanında e, böyle bir e, Doğu tıbbı da uygulanıyor. Bizde tamamlayıcı, e, geleneksel tamamlayıcı bir e, tıp uygulaması olarak mevcut tedavilere destek amaçlı uygulanan bir tedavi şekli. Akupunktur yani e, daha önce de e, tabii toplum içinde geçiyor. Akus işte iğne, puncture batırmak, iğne batırma yöntemi gibi.
Evet, genelde şöyle diken diken her tarafa <laughs> diken batmış gibi bir görüntü oluyor.
<laughs> Evet, evet. Böyle e, çok ince, e, çelik, altın ya da gümüş e, tek kullanımlık iğnelerin uygulanması şeklinde ama tabii bunlar belli bir noktalara uygulanıyor vücutta.
Evet. Hı hı. Değil mi? Hı hı. Hı hı.
E, bunun tabii çeşitli yöntemleri var. Yani sadece iğneyle de olmayabilir. Lazer uygulaması, bası şeklinde de olabilir.
Ben lazeri hiç duymamıştım. Hı hı.
Akupresör diyoruz. Bası şeklinde de olabiliyor.
Hı hı.
E, akupunkturda tabii akupunktur aslında olan dengenin korunması, yani bozulmuş dengeyi yerine getirme, artı bir şey e, şeklinde değil, bir ilaç verme gibi değil.
Hı hı. Hı hı.
Mevcut eksik olan hormonun uyarılmasıyla o noktanın tekrar e, eski düzenine gelmesini sağlamak.
Hı. Aktif hale gelmesini sağlamak.
Amaç o, bozulan dengeyi dengelemek.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, mantığı bu.
Evet.
Vücudumuzun bir enerji olarak görüldüğü ve meridyenler dediğimiz sistem kullanılıyor burada.
Hı hı.
on iki sağda, on iki solda, önde ve arkada birer olmak üzere böyle meridyenler üzerinde belli noktalar, kapılar oluşturuyor ve bu meridyenlerdeki enerji akışındaki tıkanıklık sistemle açılıyor. Bu vücut akupunkturu olabilir, kulak akupunkturu ve skalp dediğimiz kafa akupunkturu şeklinde de yapılabiliyor.
Hı hı. Evet, peki e, hangi hastalıklarda da kullanılıyor? Çünkü kullanılan hastalıklar da var.
Evet, evet.
E, zayıflamak için kullanılıyor benim bildiğim kadarıyla.
Zayıflama, sigara bırakma, evet.
Sigara bırakma. E, hangi hastalıklar genelde daha çok kullanılmalı?
Ağrıda çok kullanılıyor. Fibromiyalji yine kas iskelet sistemi ağrılarında, migren başı ağrılarında, e, korku, anksiyete, evet, evet onlarda da kullanılıyor.
Ağrıda değil mi? Hı hı. Anksiyete de etkili mi? Aa, çok güzel. Hı hı.
E, dediğiniz gibi zayıflamada, e, sigara bırakmada bunlar da kullanılabiliyor.
Hı hı.
Bulantı, hamilelerde bulantı şikayetleri çok oluyor. Onlar da kullanılabiliyor. Bu şekilde.
Evet. Peki e, yapılan bu tedavide, uygulanan tedavide daha doğrusu, e, o mesela küçük iğnelerden bahsedeceğim.
Evet, evet.
Benim en çok gördüğüm oydu çünkü.
Evet, evet.
Onların batırıldığı noktalarda aslında ne var? Yapılan ne? Orada bir merkez mi var? Bir sinir sistemi mi var? Geçen bir yol mu var? E, neden?
Evet, evet. Oradaki duyusal uyarı ile onun e, sinir sistemi içerisinde beyindeki e, yani yine e, aslında bir organı temsili var.
Hı. Hı.
Ve o organ sistemini temsil ettiği için biz e, orayla beyin arasında iletişimi sağlıyoruz ve beyin o organa yönelik uyarılarını ve hormonsa neyse bunu yönlendirmeye yönelik salgılarını e, başlatıyor.
Heh. Başlatıyor. Peki ne kadar e, insanlardan buna talep var şu anda akupunktura? Yani bilinçli olarak e, insanlar gelip öğrenir mi yoksa sizden mi?
Yani şöyle öğrendikçe ve çevresinde e, çevresinde gördükçe çok fazla var, çok fazla var.
Hı hı. Hı hı.
Çevresinden e, olumlu dönüşleri gördükçe kişiler hani buna yöneliyorlar.
Evet.
Çok fayda gören var ve de çare arayan da var birçok tabii tedavilerle olmayan bazı şeyleri destekleyerek e, oldukça fayda görüyor.
Değil mi? Hı hı. Peki akupunktura doğal tedavi yöntemi diyebilir miyiz?
Yani e, tabii yani doğal.
Değil mi? Herhangi bir şey yok çünkü kimyasal ya da.
Hayır hayır e, artı e, zarar verici e, bir etkisi yok. Sadece olanı düzeltmesi var.
Hı hı.
Yani olan dengeyi tekrar sağlamaya yönelik bir e, etkisi var.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyorum size Melek Hanımcığım, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok çok keyifli oldu. Ee, böyle e, önemli bir günde on bir Nisan e, Dünya Parkinson Günü'nde sizinle birlikte olmak çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Sizden e, bilgileri aldık. Ekran başındaki izleyicilerimiz de zaten e, bilgileri sizden almış oldular. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.